Değerli milletvekilleri, Deregümü köyü Isparta ilimizin merkez ilçesine bağlı bir köydür. İhracat rakamlarını baz alırsak Deregümü köyü 30 ilimizden ihracat rakamlarından daha fazladır. Sadece bir köyden %99 karanfil, %30 örtü altı domates ihracatı yapılmakta olup ortalama 4.000 kişiye istihdam sağlanmakta olup ülke ekonomisine büyük katma değer sağlamaktadır. Bu doğrultuda istihdamda katkı sağlayan bu köyümüz için çok amaçlı bir sosyal tesisin yapılması gerekmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ilimizde seracılık, meyve işletme tesisi, süt, besi hayvancılığı, mobilya ve orman ürünleri, kozmetik ve tıbbi aromatik bitkilerin işlenmesi, tıbbi aletler ve medikal ürünler, hava taşıtları bakım ve onarımı, hastane, huzurevi ve yurt yatırımları, güneş biyogaz ve biyokütle enerji santralleri, ekoturizm ve organik tarım gibi yatırım alanları aynı zamanda da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bölgesel teşvikleri içerisinde yer almaktadır. Hal böyleyken ihracat rakamları göz önüne alınarak Isparta ilimizin kalkınmasında verilen teşviklerin bölge bazında öne alınması gerekmektedir. İlimizde ekonomi ve sanayi için son derece önem arz eden yeni bir organize sanayi bölgesine ihtiyaç duyulmaktadır. Yeni bir organize sanayi bölgesini ilimize kazandırarak ekonomik anlamda ciddi bir ivme yakalayacağımızı ve istihdama katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Yerel yatırımcıların ihracata yönelik üretime yönelmelerini teşvik etmek amacıyla ilimizde özel serbest bölge kurulmasına ihtiyaç duyulmaktadır.